Hallettin mi? Aynen, konuştuğumuz gibi. Tamam, sağ olasın.
Hayırdır Cemal abi ya? Acelen mi var? Ne oldu ya abi? Kaldın öyle. Ha, tanımadın mı beni yoksa?
Vallahi çıkaramadım. Da galiba Asiye'nin arkadaşıydınız.
Ya abicim hiç böyle sizi bizde oluyor mu ama hiç ya? Ha, sanki sen Amasya'da yaşamadın. Ha, sanki biz uzaydan geldik yani. Bence bal gibi biliyorsun da. Neyse.
Gerçekten görmedim ben sizi.
Ya aslında hatırlamıyor olman da normal tabii. Ya ben küçüktüm o zamanlar. Senin gözünde bir şey görmüyordu ki be abi. E, mahallenin en güzel kızını kapmıştın. E, oradan oraya ağzın kulaklarında dolanıp duruyordun. Abi var ya biz siz Asiye ile gezerken çocuklarla hep imrenerek bakardık ha. Vallahi. Vay be Cemal abim. Ya kim derdi ki bizim mahallenin yakışıklısı en güzel kızı Asiye'den ayrılacak. Sonra Demirhanlara damat olacak. Sonra eski karısı, yeni karısı, çocuk, çombalak hep beraber aynı evde yaşayacak. Nereden nereye değil mi?
Ne istiyorsun benden?
Ne isteyeyim be abicim yani? Maşallah diyorum. Böyle mutlu mesut hayatına imrenerek bakıyorum da. Abi, karın bu Asiye'yi falan biliyor mu? Peki çocukları falan? Bir cümle yeter yani değil mi? Senin bu hayatının böyle puf diye bir anda tarih olmasına.
Ne istiyorsun diye sordum. Para mı ne?
Barında gözüm yok abi. Allah düzenli bir işim olsun istiyorum. Böyle maaşı belli, dertsiz, tasasız. Ya ben de artık kendi düzenimi kurmayayım yani abi be? Ha, sizin gibi böyle.
Necmi abi, ne işi var ki burada? Mahir abi, bu adam bizi biliyor.
Tamam aslanım sen merak etme ben halledeceğim. Her şeyi biliyorum. Geç ablanın yanına annenin yanına gidin tamam mı aslanım? İyi akşamlar. Necmi'ydi değil mi?
Evet Mahir abi.
Siz ikiniz nereden böyle hayırdır?
Necmi ile otelde karşılaştık da ayaküstü sohbet ettik biraz.
Ya Cemal abi maşallah çok sıcakkanlı ya, iyi niyetli. İşe ihtiyacım olduğunu duyunca öyle sağ olsun elimden tuttu benim.
Nasıl yani?
Anne, Necmi abi burada bulmuş bizi. Niye bizi polise verirse?
Bir dakika sakin ol. Nerede, nasıl bulmuş? Gidecekti o.
Ne demek gidecekti ya? Sen burada olduğunu biliyor muydun? Anne ne diyorsun? Bahçede şu an orada gördü. Anne ne olur gönder onu buradan lütfen.
Nergis bir sakin ol. Konuştuk biz. Mahir abin de konuştu onunla. Bir şey olmayacak.
Niye burada o zaman? Niye gelmiş?
Anne ne oluyor? Necmi abi bizi almaya mı geldi? Polise mi götürecek?
Oğlum bir dur. Olmayacak öyle bir şey. Biz odanıza gidin siz. Ben şimdi öğreneceğim niye gelmiş. Uğur. Bak sakın Necmi ile ilgili kimseye bir şey söylemeyeceksin oğlum. Tamam mı? Hadi odanıza gidin.
Uzun zamandır şoför arıyorduk da Necmi iyi denk geldi. Bundan böyle bizimle olacak. Şoförlük yapacak.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun. E artık dönmüyorum memlekete ha. Vallahi ben de İstanbullu oldum.
Sen artık gidebilirsin. Sabah gelirsin tekrar, tamam?
Emredersiniz Cemal Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Cemal.
O zaman bana müsaade. Hayırlı akşamlar Mahir abicim.
Sen hani defolup gidecektin lan buradan.
Mahir.
Hani defolup gidecektin, karşıma çıkmayacaktın bir daha.
Hayır bırak bırak.
Bir, tamam, bir sakin ya, bir sakin. Bir dinle. Allah Allah, benim sizle bir işim yok ki abicim ya. Ben ekmeğimin peşindeyim abi.
Ne ekmeği lan? Ne ekmeği? Ben sana bir ton para saymadım mı?
Abicim bak şimdi parayı alıp gitmek de yani altın yumurtlayan tavuğu kesmek gibi bir şey yani. Bak siz ne güzel burada düzeninizi kurmuşsunuz değil mi? Benim neyim eksik? İş güç sahibi olalım dedim abicim, fena mı ettim ya?
Öldürürüm lan seni. Seni öldürürüm, buraya diri diri gömerim o paralarla beraber. Duydun mu?
Hayır dur. Biri görecek Allah aşkına ya. Bırak ne yapıyorsa yapsın. Bize bulaşmasınlar.
Bak ne güzel dedi işte Asiye. Abicim siz bana ben size bulaşmazsak hiçbir sorun yok ki güzel abicim benim. Ben ne dedim? Ağzımdan tek kelime çıkmayacak demedim mi abicim? Yemin ediyorum bak benim sözüm sözdür. Ben güzel güzel işimi gücümü yapacağım. Siz de yani müsaade edin de bana düşeni toplayayım ben biraz değil mi?
Aç gözlü pis herif.
Oluyor mu böyle Mahir abicim ya? Değil mi ama yani daha ilk günden böyle bozuşmayalım değil mi?
Bırak ne yapıyorsa yapsın pislik.
İyi geceler size o zaman. Ben de şu arabayı bir çekeyim. Değil mi? Şimdi yarın sabah da iş var malum vallahi.
Çocuklar nerede?
Odasında.
Şey Mahir, ben bir su içip geleceğim. Şunu da vereyim mi?
Ha tamam.
Hani bu herif beni tanımıyordu? Öyle demiştin.
Ben ne bileyim, bana bir şey söylemedi ki.
Amasya'dan hatırlamış beni. Bütün seceremi saydı önüme koydu. Her şeyi biliyor.
Her şeyi derken?
Her şeyi işte. Geçmişimizi, aile olduğumuzu, çocukları. Her şeyi. Bir de söylemekle tehdit ediyor. Derdi de para değil. İş istiyor paşam.
Sen de şoförün yaptın, getirdin burnumuzun dibine soktun öyle mi?
Asiye, her şeyi söylemekle tehdit ediyor diyorum. Ne yapsaydım?
Ay ne hareketli bir gün. <laughs> Helin Hanım'ın da sürprizi varmış Emine anneme. Nasıl düşünceli bir kadın yani, ne kadar şanslısınız. Melek gibi bir hanımınız var maşallah. Bir şey mi istemişti?
Ben ne bileyim niye geldi mutfağa.